Herkese günaydınlar. on üç Aralık Çarşamba gününe hoş geldiniz. Yeni ay gününe hoş geldiniz. Evet, bugün yoğun bir gün. Öncelikle ay sabah dokuz ila on sekiz otuz bir arasında dokuz kırk sekiz ile on civarı gibi sabah, akşam saatlerine kadar boşlukta seyahat ediyor olacak. Yeni ayda iki otuz birde sabah saatlerinde gerçekleşti. Ve Merkür de bugün ondan itibaren geri hareketine başlıyor olacak. Evet, bugün özellikle sabah saatlerinden itibaren Ayın Neptün'le yapmış olduğu kare, kanma, kandırılma, aldanma, aldatılma bu gibi konularda aktif olarak çalışıyor olacak. Sabah saatlerine lütfen çok dikkat edelim. Aynı zamanda Merkür de saat on gibi geri hareketine başlıyor olacak. Bugün iletişimimizde, düşüncelerimizde karşı tarafa aktarırken, konuşurken, algılarken ekstra dikkatli olalım. Doğru mu anlıyoruz, yanlış mı anlıyoruz, gelen haberler ne kadar doğru gibi etkileri mevcut olacaktır. Bugün özellikle yeni ay olduğu için düşüncelerimiz, hayallerimiz, yapmak istediklerimiz, harekete geçme isteğimizi oldukça perçinleyecek bir sabaha merhaba diyoruz. Özellikle iletişimimiz, yazmamız, çizmemiz, diyaloglarımız her konuda sabırsızlık, acelecilik ve belli olmadan hızlar bize e, hata yaptırabilir. Lütfen çok dikkatli olalım. Kimilerimiz için fazlaca şansına güvenerek hareket etme, yine iş, kariyer, e, kariyer fırsatları, işle ilgili konularda acil e, yüksek potansiyelli hareketlerimize dikkat edelim. Burada bize hata yaptırabilir. Yine fanatik e, düşünceler, kimi kişilerle fikir çatışmaları içine girmek, aşırı uçlarda savunuyor olmakta fanatizmini de arttırabilecek yaydaki o görünümüyle e, çok cesurca davranma isteğini de arttırabilir. Bu konularda lütfen dikkatli olalım. Ayın burada işte yeni aydaki hali başlatma potansiyeli de oldukça güçlü çalışıyor olacak. Kimilerimiz için girişim ve atılımlarına oldukça güzel destekler veriyor olacak. Merkür ve Jüpiter'in buradaki güzel üçgeni de hakim olacak. Fakat burada önemli olan püf nokta önceden üzerine oldukça çalıştığımız, emek harcadığımız, geçmişten getirdiğimiz konularla ilgili girişimlerimizde, gerek ilişkilerimizde gerek işimizde destek olacağını unutmamak. Acil önümüze çıkan, bir anda oluşan durumlara karşı lütfen kararlı ve net olmaya özen gösterelim. Özellikle para ve kazanç konularımızda arttırmak, yeni yatırımlar yapmak, buradan para kazanmak, yeni bir aya ocağa geçmeden değerlendirme yaparken çok çok dikkatli olalım. Önümüze gelen fırsatları detaylarına iyice dikkat edelim diyen bir yeni ayla karşı karşıyayız. Dolunay'a doğru zaten burada aslında yeni bir girişimden ziyade elimizde olanı değerlendirmek, Merkür Retrosu'nu güzel ve doğru bir şekilde kullanmak, geçmişteki işlerimizi, eksikliklerimizi tamamlamak ve önümüzdeki dolunaya doğru kararlar alıp uygulamak için aslında bu yeni ay bize fırsatlar doğuruyor olacak. Bunu kullanmak çok önemli olacak.
Zaten Merkür Retro olduğu için burada özellikle e, cihaz alımlarında elektronik cihazlarımıza dikkat etmekte fayda var. E, unutmayalım burada Merkür Oğlak'ta e, geriliyor olacak. Evet, bir miktar belki düşüncelerimiz, e, alacağımız haberlerin yavaşlaması, bir takım cihazlarımızda problemler, yedeklemeyi lütfen unutmayalım. Eğer e, cihaz satın almak istiyorsak mutlaka detay detay, kalem kalem emin olmadan yepyeni bir şeylere atılmayalım diyen de bir yeni ay. Aslında bizi potansiyel olarak ileriye itiyor ama dikkat etmemiz gerekiyor gerçekten de çok fazla. Gelelim günün enerjilerine. Evet, sabahleyin Ay Neptün karesi hakim demiştim. Burada aldanma, aldatılma, hayallerin peşine düşme, e, burada belki kimilerimiz için güven zedeleyici, güvensiz durumlar. Yine işte başarılı olma, hayallerin peşinde koşma, fütursuzca hızlı hareketler yapma gibi. Yine ikili aile ilişkilerimizde, tüm aile ile ilgili ikili ilişkilerimize dahil olmak üzere burada bir takım takıntılı tutumlar ve istediğimiz şeylerin belki istediğimiz şekilde gerçekleşmemesiyle ilgili hayal kırıklıkları da verebilir. Burada sabah saatlerine lütfen dikkat edelim. Maalesef çok iyi görünüm değil. Akşam saatlerine doğru ilerlediğimizde Ay Satürn'e çok güzel sekstili olacak. Ayın e, aynı zamanda Oğlağa doğru hareketi olacak. Bu da aslında akşam saatlerine doğru ele aldığımız kararların işine koy, işlerimizi yoluna koymak için ne kadar düzenli ve güzel enerjilerin çalışmaya başladığını anlatan da görünümler. Bunları akşam saatlerinde değerlendirebiliriz. Gün geneline şöyle bir baktığımda lütfen yeni işlere girişmeyin der. Yeni işler satın alma işlerine çok dikkatli olun der. Akşam saatleri çok güzel e, ilerlemek için, ileri adımlar yapmak için akşam saatlerini gönül rahatlığıyla değerlendirebilirsiniz. Yeni ayın özellikle etkilerini öğrenmek için lütfen Aralık ayında burç burç bütün burçları anlattım. YouTube kanalımdan da takipte kalmayı lütfen unutmayın ve sevdiklerinize astrolojiyle ilgilenen, özellikle yükselen burcunuza göre dinlemeyi de unutmayın. İlgilenen kişilere de paylaşırsanız benim için çok güzel bir motivasyon oluyor. Yorumlarınızı, beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve selamlarımla.